Evet, burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Durmak yok. Yola devam ediyoruz. Evet. Dorukçum, sen hiç YouTube'da beni takip ediyor musun? Ömer amcayı. Kendi arabanla gezmişsin orada. Audi ile videom var. Hiç takip etmiyorsun.
Şimdi bir şey diyebilir miyim?
Bak baban geldi. Doğru babanın yanına. Evet, devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam. Ömer amca trafik eğitim pisti. Bas gaza gidelim, kumbur gaza. Devam et. Bekleme yapma. Evet. Yavaşlattım mı yoksa ben... Ee, evet. Bas bakayım gaza. Maalesef senin akün bitiyor. Eray'ım bir tane düz. Buna ama akü lazım acil.
İnmem gerek.
İnmene gerek yok ama inmen lazım doğru. Hemen in ki değiştireyim. Evet, devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam. Gördüğünüz gibi motorun aküsü bitti, hemen değiştirdim. Çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hadi bakalım prenses. Bas gaza, devam edelim. Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet. Hoş geldiniz. Buyurunuz, yardımcı olalım. Durmak yok, yola devam diyeceğiz. Çünkü burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet, herkese göre bir araba var. bir ila on iki yaş arasındaki çocukların binip gezebileceği tek yer. Ömer amca trafik eğitim pisti. Yılların eskitemediği akülü arabacısı Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet, buyurun, hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Evet. Yapma. Olmadı. Bas gaza gidelim, kumbur gaza. Devam ediyoruz. Haydi bakalım, beklemek yok. Evet evet, bayramın üçüncü gününde çok kalabalık bir gün diyecektim. İlk ve ikinci güne göre nazaran biraz durgunluk var sanki. Gene kalabalık var caddede. Evet var var ama çok fazla yok. Her tarafta olduğu gibi. Evet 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 evet. evet. Gecenin en hızlı ve en gelişmiş zamanında. Şimdi arkadaşlar bizi takip edin. Takip etmeyenler de takip etsinler. Herkes bizi takip etsin. Ömer amcayı takip edin, beğenin, like atın, videolarımıza sahip çıkın. Ömer amca sizler için var. Ömer amca sizler için video çekiyor. Evet, çocuklarınız gezdikçe videolarımız hazır olacak. Ne kadar çok çocuk gezerse o kadar çok video olacak. Evet, sıfır ikinci el araba tamir ve bakımı yapılır. Her türlü yedek parça satışımız vardır.
Evet buyurun, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar ve hayırlı akşamlar. Evet. Devam ediyoruz. Durmak yok. Yola devam. Evet, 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 evet. Ömer amca trafik eğitim pisti. Bu videoyu bitirmeden önce tek söyleyeceği şey beğenip videolarımızı takip edin, like atın. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Elimizden geldiğin kadarıyla çekiyoruz. Evet, hoş geldiniz. Buyurunuz. Buyur. Devam et, devam et. Bekleme yapma. Hangi arabaya kim binmek istiyor? Kumandalı mı, kumandasız mı efendim? Evet, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalın. Öpüyorum, bekliyorum. Ömer amca trafik eğitim pistine binmeyi bekliyorum. Bütün tüm çocukları bekliyorum. Tüm çocuklara, evet, evet, evet. Kırklareli ve Trakya'nın bütün çocukları gelsin. Türkiye'nin çocukları da gelsin. Hoş geldiniz. Evet, bye.